Bugünkü sorumuz ne biliyor musunuz? Kalite ucuza satın alınabilir mi? Buna evet diye cevap verebiliriz. Aslında kalite zaman zaman ucuza satın alınabilir. Peki bir soru daha soracağım arkadaşlar. Kalite çok ucuza satın alınabilir mi? İşte o sorumuzun cevabı bu arkadaşta gizli. Bugünkü inceleme konuğumuz Watch DT Ultra. Arkadaşlar tam bir fiyat performans canavarı olduğunu söyleyebilirim. Ucuz değil, çok ucuz bir ürün ve kalitesine göre gerçekten inanılmaz başarılı. Hemen bir kutusunu açıyoruz. Eski müzik aletlerine benziyor değil mi? Ve evet, fiyat performans kavramının bile arkadaşlar içinden geçen o saatimize, Watch DT Ultra'mıza bir kere şöyle bir genel böyle bir malzeme kalitesine baktığımız zaman gayet güzel sağlam kordonların olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi gayet tatlı bir şekilde esniyor. Ayrıca kordon kilidimiz de mevcut. Gördüğünüz gibi kordonumuz kesinlikle çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle saatimize fiziksel olarak bakmaya devam edelim. Fiziksel olarak orijinal 49 mm olan saatimizin çok tatlı da bir ekranı var. Ayrıca bu sağdaki, soldaki ve kadrandaki bütün 3 tekerlek de aktif olarak çalışıyor. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekerleğimi döndürüyorum. Tuşuma basıyorum. Orijinalindekinin aynısı olan bu ekran açılıyor arkadaşlar. Son uygulamamızı kapatıp açmamızı yarıyor. Şimdi geldik. Hemen şuradaki tuşumuza da basalım. Burada da gördüğünüz gibi spor modlarımız güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bayağı da sağlam spor modları var. Aklınıza gelebilecek günlük hayatta kullandığımız bütün modları burada görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir kadranıma basılı tutalım. Şimdi hemen şöyle bir ekranıma bakayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Always On Display modumuz da aktif bir şekilde çalışıyor. Bu modla birlikte istediğiniz zaman saati uyandırıp istediğiniz zaman geri açabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet süper bir özellik olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi şöyle hızlıca bir menüsüne bakalım mı? Abi bak şaka yapmıyorum, menü çok iyi. Bir kere şöyle bakalım. Saatimiz üzerinden telefonla görüşme, arama, cevaplama yapabiliyoruz. Bildirimlerimiz de bize anlık olarak geliyor. Harika. Rehberimizi de direkt görebiliyoruz. Arama kaydımız da var burada. Sporlarımız, datalarımız, kalp nabzımız, EKG'miz, tansiyonumuz, kandaki oksijenimiz, NFC derken gerçekten arkadaşlar dolu dolu bir model olmuş. Hemen şöyle en alta doğru iniyorum arkadaşlar. En alta niye iniyoruz? En alta niye ineriz? Ayarlarını görmek için ineriz. Ayarlarından şöyle geldim. Burada da gördüğünüz gibi bütün ayarları mevcut aslında. Hemen şöyle sola doğru kaydırdım. Gördüğünüz gibi saatimi bir bağlayalım. Hemen şöyle i'ye bir tıkladık arkadaşlar.
Hop, bize gördüğünüz gibi uygulamamıza yönlendirecek. Şimdi uygulamamıza yönlendirsin bakalım nasıl bir uygulama bizi bekliyor. Hemen şöyle bir bakalım. Uygulamamız arkadaşlar Wear Pro. Hemen uygulamamızı açıyoruz. Saatimizi de şöyle açalım. Cihaz dedim. Cihaz ekle diyorum. Bakın buraya hemen gelecek. Hemen Watch diye geldi arkadaşlar. Entegrasyonu sağlıyoruz. Eşle dedim. İzin ver dedim. Gördüğünüz gibi saatimizi eşleştirmek bu kadar kolay. Şimdi geldik en merak ettiğiniz kısmı arkadaşlar. Bu saatlerde kadranlarımız olmazsa olmaz. Bakın çok güzel kadranlarımız var. Hemen bunları göreceğiz. Bu arada 3 farklı modda, evet yanlış duymadınız. Tam 3 farklı modda saatimize istediğimiz kadran şeklinde kendi fotoğrafımızı ekleyebiliyoruz. Bir de burada çok tatlı modeller var ki bunlar arkadaşlar gerçekten akıllıcı. Mesela ben kordonumla da uyumlu. Şuna bir bayıldım. Hemen şunu bir denemek istiyorum. En çok sorulan sorulardan birisi de arkadaşlar, saatlerimiz güncelleme alıyor mu? Gördüğünüz gibi şu anki versiyonumuzu görüyoruz arkadaşlar. Bir de hemen güncelle diyor. Yani bu saatimize güncelleme gelmiş. Belli başlı iyileştirmeler var. Hemen güncelle dediğim anda saatimi tatlı bir şekilde güncelleyecek. Böylelikle de sorularınızın yanıtını vermiş olalım arkadaşlar. Buradan merak eden arkadaşlara duyurulur. Tabii ki ve tabii ki bütün modellerimiz gördüğünüz gibi en en uygun fiyatlı modellerimizden en pahalı modellerimize kadar arkadaşlar tüm cihazlarımız güncelleme almaya devam ediyor. Uzun bir sürede devam edecek. Yani bu güncellemeler tüm akıllı cihazlarımıza geldiği gibi bu saatlerimize de tabii ki ve tabii ki geliyor ve gelmeye de devam edecek. Ve güncellememiz bitti arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz ilginiz için. Gördüğünüz gibi güncellememiz de başarıyla tamamlandı. Umarım sizin de sorularınıza cevap olmuştur. Şimdi hemen gelelim. Tıkladım buna. Ben bunu bayağı sevdim bu arada arkadaşlar. Saatim üzerinde de nasıl olacak çok merak ediyorum. Çünkü çok tatlı turuncu bir kordon var. Bu kordonla uyumlu olacağını düşünüyorum. Bakalım tahmin ettiğimiz gibi olacak mı? Hemen kadranımıza gördüğünüz gibi atıyor. Ve bu işlemleri de bu arada tahminimden de bayağı hızlı yapıyor arkadaşlar. Şaşırdım yani böyle hızlı olmasına. Ve gördüğünüz gibi inanılmaz. Harika. Hem animasyonlu arkadaşlar hem de saatin renkleriyle bayağı bir uyumlu oldu ya. Bayağı güzel oldu abi. Ben çok sevdim. Bakayım. Evet, harbi güzel olmuş. Şimdi çok kısa uygulamamızı incelemeye bir devam edelim arkadaşlar. Bakalım bize uygulamada başka neler sunuyormuş. Hemen şöyle arama bildirimlerini, SMS bildirimlerini, hatırlatıcıları alabiliriz arkadaşlar. Yüzlerce farklı çeşit modelde kadranımız mevcut arkadaşlar ve saatimize sınırsız kadran ekleyebiliyoruz. Baya baya tatlı kadranlar var. Ben buradan keyfinize göre gelip seçmenizi isterim şayet. Yalnız şu çok tatlı oldu ya, bak bunu da tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gelelim başka uygulamamızda neler var. Buradan gördüğünüz gibi sağlık verilerimizin takibini gerçekleştirebiliyoruz. Burada sık görüşülenler diye bir bölüm var. Buraya istediğimiz kişileri rehberden ekleyebiliyoruz. Saatimizde de hızlı bir şekilde erişim sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Böyle sol tarafı kaydırdığımız zaman hemen rehberi orada gözükebiliyor. Bu da gayet tatlı güzel bir kısa yol olmuş. Saatimizde NFC var arkadaşlar. Eğer NFC ile açılan böyle otomatik kapılarınız vesaire varsa onları da kullanabilirsiniz. Şöyle saatinize düt yaptırıp hemen NFC'nin de keyfine varabilirsiniz arkadaşlar.
Su içme hatırlatıcısı vesaire vesaire derken çok tatlı güzel bir uygulamamız mevcut. Şimdi saatimize geri dönelim. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar saatimiz bu arada çok güzel bir ekrana sahip. Yani fiyatına göre oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Parlaklığımızı da şöyle bir fullleyelim. Buradan müzik kontrollerimizi vesaire yapabiliyoruz. Always on display'imizde görüyorsunuz arkadaşlar. Sola doğru kaydırdım. Buradan tabii ki arama görüşme yapabiliyoruz. Şimdi arama görüşme için hemen telefonuma gelelim. Buradan ikinci Bluetooth'umuzu da açtık arkadaşlar. Sonra telefonumuzdan geliyoruz. Hemen ikinci Bluetooth'la da cihazımızı bağlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Watch Audio 234 olarak çıktı. Bağlandı mı? Bağlandı. Aynen öyle. Şimdi bir deneyelim isterseniz birlikte. Hemen şöyle geliyoruz. Klasik 542 Vodafone'umuzu arıyoruz. Bakın geldi. Ekranıma da geldi bildirim.
Vodafone evde internet için
Oha, hoparlöre bak. Bayağı sağlam değil mi hoparlör arkadaşlar?
Vodafone evde internet müşteri hizmetlerine yönlendirileceksiniz.
Şöyle biraz mikrofona yaklaştırayım.
Devam etmek için 1'i, ana menüye dönmek için 9'u tuşlayın.
Vallahi bilmiyorum, ben şaşırdım. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Eyvallah. Eyvallah saat. Bu fiyata bu performans ne diyeyim? Kaçırılmaz abi. Kaçırılmaz. Evet, şimdi ekranımızdan gelelim şöyle. Hemen ve hemen menümüzü incelemeye devam edelim arkadaşlar. Şimdi fitness verilerimizi gördük. EKG, tansiyon vesaire bunları gördük. NFC'mizi gördük. Uyku takibimiz var ki bu da gayet iyi bir özellik. Kronometremiz var. Şöyle arayüzünde göstereyim arkadaşlar. Çok da tatlı bir kronometre. Hava durumunu görebiliyoruz. QR kod oluşturabiliyoruz. GPS hareket yörüngemiz var arkadaşlar. Uygulama üzerinden kendi sporunuzu takip ettirip sonra bunu saate aktarabiliyorsunuz. Bayağı iyi bir özellik. Sesli asistanlar. Hey Siri. Tamam, gördüğünüz gibi arkadaşlar Siri ve Google sesli asistanlarımıza da direkt ve direkt bağlanabiliyoruz. Şimdi bu özelliğimizden çıkalım. Şöyle gelelim. El fenerimiz var. Bu da akşamları gerçekten hayat kurtarıcı olabilir arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ekrana kuvvetli beyaz bir ışık veriyor. Bu beyaz ışıkla birlikte de anahtarımızı, zartımızı, zurtumuzu bulmamıza yardımcı olabilir. Acil durum iletişim bilgileri var ki bu çok güzel bir özellik bence. Çünkü acil duruma birilerine eklersek şayet buradan hızlıca ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Hesap makinemiz var, telefonumuz bu var, nefes var, masaj aleti var, kadınlarımız için asistan var. Menü stillerini değiştirebiliyoruz, sıcaklığını görebiliyoruz vücudumuzun arkadaşlar. Bayağı donanımlı bir saat ya. Gerçekten enteresan yani. Yok artık, oyun bile varmış. Köstebek vurmak diye bir oyunumuz var. Hemen şöyle bir play diyelim. Ha, gel buraya. Game over. Eyvallah ya, sağ ol. Bir tanesini bile vuramadık arkadaşlar. Neyse, devam edelim. Şimdi şöyle çok kısaca ayarlarından da bahsedeyim arkadaşlar. Dil, kadran, güç tasarrufu modu derken mesela saatimizin baktık şarjı azalıyor. Hemen geldik güç tasarrufu modunu açabiliriz. Aynı telefonlardaki mantık gibi bu da çalışıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Spor modlarını göstermek istiyorum. Spor modlarını göstermeden önce şuradaki tuşun işlevini bir görelim. En son açık uygulamaları bize burada tek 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 gösteriyor arkadaşlar.
Şimdi geliyoruz spor modumuza. Spor modumuza istersek menüden, istersek de buradaki tuştan hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Spor modlarının da çok çeşitli olduğunu söyleyebilirim ve açtığımızda da bu şekilde aklınıza gelebilecek tüm verilerinizi güzelce tutuyor arkadaşlar. Umarım siz bu saati beğenmişsinizdir. Ben saate özellikle fiyatını göz önünde bulundurursak 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. Gerek kordon kilidi olsun, gerek kordonun kalitesi, gerek ekranının güzelliği, gerek orijinal 49 mm'deki yapısı. Yani enteresan enteresan birçok özelliği ve bir sürü kadran ekleme seçeneğiyle birlikte arkadaşlar ben saate gerçekten bayıldım. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Sizlere de almanızı tavsiye ederim abi. Siz bu fiyat performans canavarı saat hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ben çok merak ediyorum. Gerçekten ucuz değil, çok ucuz bir ürün. Özellikle bu sitemizdeki taksit avantajıyla vesaire gerçekten akıl almaz fiyatlara geliyor. Yani içecek parası ya. Ben size bu kadar söyleyeyim. Ufak bir detay vermiş olayım, ufak bir info vermiş olayım. Siz hemen sitemizi ziyaret edip gerçekten fiyatları görebilirsiniz arkadaşlar. Kendinizi şımartmak için çok güzel bir yöntem olduğunu söyleyebilirim. Fiyat performansın top noktası. Umarım içerik hoşunuza gitmiştir ve kafanızdaki bu soru işaretlerini de gidermişizdir arkadaşlar. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.